Bahçemdeyim, bahçemdeyim. Yine video çekiyorum sizler için ve bugün yine seradan çıkardım. Domateslerimi ekiyorum. Fideler hepsi yerlerini buldu böyle. Ve yavaş yavaş da ekmeye başladım. Bugün 100 tane ekeceğim. Yarın bir 100 tane, yine öbür gün bir 100 tane yavaş yavaş ekmeye başladım. Evet, bu akşam patlıcan. Ondan sonra patlıcan, domates ve biberlerimi ekiyorum. Böyle yavaş yavaş görüyorsunuz. Bazıları şeyimsiz olduğu için onları böyle ikişer tane ikişer tane ekmek istiyorum böyle yavaş yavaş. Evet. Bana Hülya yardım ediyor. Hatta bugün Berkay da geldi yardıma. Evet, böyle görüyorsunuz. Böyle. Yavaş yavaş ekiyoruz. Evet. Berkay bize yardım etmiş, kaçıyormuş. İşte yere yardım etmedi neyse.
Soba yaptı.
<laughs> Vallahi yardım etmiyor bize. Çubuk yapmıştı bize, onun için verdi kaçtı. Hani bir söz vardır. Tarlada ayak izi olanın harmanda yüzü olur misali. Ama bu yardım etmezler olsun. Zaten yardıma da ihtiyacım yok. Ben yavaş yavaş yaparım zaten işlemlerimi. Evet, domateslerimi ekiyorum. Hoşça kalın dostlar. Yine bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın.